Soru 1. Bir mesajlaşma var burada. Hi Tuğçe, how are you? Merhaba Tuğçe, nasılsın? I'm fine Elif. İyiyim Elif. Thanks. How about you? Sen nasılsın? Teşekkür ederim diyor. And cevap veriyor. I'm good, iyiyim. Listen, tonight we are meeting with some friends at Horizon Cafe. Can you come? Bazı arkadaşlarla bu gece işte Horizon Cafe'de buluşuyoruz. Gelebilir misin diye bir teklifte, öneride bulunuyor. And cevaplıyor arkadaşı. I would really love to. Gerçekten çok isterim. But I have to take care of my little sister. Ama küçük kardeşime bakmak zorundayım. And I would have definitely come if I was free. Eğer boş olsaydım kesinlikle gelirdim deyip burada bir excuse, bir mazeret belirtmiş katılamayacağı için. Soru kökü: According to this conversation, bu şeye göre, muhabbete göre Elif, A şıkkı, is talking about her dreams and ideas. Fikirleri ve hayalleri hakkında konuşmuyor. Hayır. B şıkkı will go to a meeting after taking care of her little sister. Küçük kardeşine baktıktan sonra bu buluşmaya gidecek diyor. Hayır, şurada çok net bir şekilde I would have definitely come, tamamen bir koşul cümlesi kurmuş. If I was free, eğer ve de type 2'yu kullanmış. If clause yapısında kesinlikle doğru değil. C şıkkı gives an excuse for not attending to the meeting. Evet, toplantıya katılamayacağı için mazeret göstermiş. D şıkkı doesn't like Tuğçe very much. Şurada hiçbir yerde böyle bir ifade yok. Doğru cevabımız C şıkkı. Soru 2. The table below shows Tuğrul and Yahya''s interest. Aşağıdaki tablo Tuğrul ve Yahya'nın ilgi alanlarını gösteriyor. They want to take course together. Beraber bir kurs almak istiyorlar. But Tuğrul doesn't want to take a musical course. And Tuğrul müzik kursu almak istemezken Yahya doesn't want to take a cooking course. Yahya da yemek pişirmek için bir kurs istemiyor. Soru kökü. According to the information above, which course should they take together? Hangi kursu beraber almalılar? Şimdi karşılaştıralım. Tuğrul baking pies istemişken Yahya playing basketball istemiş. Hayır, birbirine tutarlı değil. And Tuğrul playing the violin, keman çalma derken Yahya cooking seafood, deniz ürünleri pişirme demiş. Hayır. And Tuğrul taking pictures, resim çekme. And Yahya da playing the drums, Drum çalma, davul çalma. Hayır, tutarsız. And Tuğrul'da acting var, rol yapma. Yahya'da shooting short films var. Kısa film çekme. Evet, ikisi de sinemayla alakalı. Bu ikisi tutarlı birbirine. Surfing ve snowboarding, biri surf yapma, biri kaykaya. Bunlar da tutarsız. Bize şu ikisini birleştireceğimiz bir şey lazım. A şıkkı The art of kneading, knead yoğurmak demek. Hayır. İkisi de bunu istemiyor. Bir istiyor, bir istemiyor yani. B şıkkı Motion Pictures for Youngs. Evet. Gençler için sinema filmi, sinema endüstrisi gibi bir anlama geliyor. Kesinlikle doğru cevabımız bu. C şıkkı Musical Exploration for Youth. Gençlik için müzik keşfi değil. D şıkkı Skydiving for Beginners. Beginners'lar için skydiving. Hayır, bu da tutarlı değil. Doğru cevap B. Soru 3. And bir paragraf var. Bir okuyalım. I'm really excited and can't wait for it to be next Thursday. Çok heyecanlıyım gelecek perşembe için. Dört kez yani bekleyemiyorum, dayanamıyorum diyor. I'm throwing a party for my friends at my house. Evimde arkadaşlarım için bir parti veriyorum. It was actually my mother's idea. Aslında annemin fikriydi bu. She thought that since we are graduating, we should get together for one last time and have a lot of fun. Düşündü ki artık mezun olacağımız için beraber bir kere daha beraber birlikte bir araya gelmeliyiz ve eğlenmeliyiz. We shared the work for the party preparations. Ve partideki yapılacak işleri paylaştık. My mom will bake a lot of sweet cookies. Annem tatlı cookie'ler, kurabiyeler pişirecek. And pies ve pie pişirecek. My father will go for shopping to buy beverages. And babam içecek alışverişi için shopping alışverişe gidecek. And I will decorate our house. And ben de evimizi dekore edeceğim, süsleyeceğim. It's going to be amazing. Harika olacak. Soru kökü. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre, which of the following does not have answer in the text? Hangisinin cevabı yoktur? A şıkkı, on which day is the party going to take place? Partinin ne zaman olacağı, burada next Thursday. Bunun cevabı var, eledik. B şıkkı, who is buying the drinks for the party? İçecekleri kim alacak? Beverages, babası alıyordu. Bunun da cevabı var, eledik. C şıkkı, are there going to be dessert at the party? And sorry, dessert at the party. Tatlı olacak mı? Sweet cookie'lerden bahsetti burada da. D şıkkı, who is not coming to the party? Kim partiye gelmiyor? Herhangi bir yerde bundan bahsetmedi. Doğru cevabımız D şıkkı.
Soru 4. The students below are talking about the reason for using their smartphone. Aşağıdaki çocuklar akıllı telefonlarını ne için kullandıklarıyla alakalı konuşuyorlar. Ezgi diyor ki, I generally use my phone to get in touch with my friends and family. Ben telefonumu genellikle arkadaşlarım ve ailemle bağlantı kurmak için kullanırım. And Öykü diyor ki, I mostly use my phone for looking at Instagram. Instagram'a bakmak için kullanırım. Melih, I usually use my phone to check on my favorite football and basketball teams. En sevdiğim futbol ve basketbol takımlarını kontrol etmek için, check etmek için ararım diyor. Kullanırım diyor. Ve Narin de diyor ki I often use my phone to keep myself updated about what is going around the world. Dünyada, yeryüzünde neler olup bittiğini bilmek için, update etmek için kullanırım diyor. Soru kökü. According to the information above, who uses their phone for communicating with their close ones? Hangisi, bu çocuklardan hangisi telefonu yakın bulduklarıyla iletişim sağlamak için kullanıyor? Burada bir get in touch görüyoruz. Ezgi'de, evet, friendsleri ve ailesiyle alakalı. Doğru cevabımız A şıkkı. Soru 5. The internet is a vast ocean of information. İnternet muazzam bir deniz, derya, okyanus bilgi için. People can use it for whatever they want. İnsanlar ne istiyorlarsa onun için kullanabilir. For example, örneğin, they can learn how to play an instrument. And nasıl bir müzik aleti çalabileceklerini öğrenebilirler. Or to get in touch with someone from different country. And diğer ülkelerdeki insanlarla bağlantı kurabilirler, bağlantıda kalabilirler. Or maybe even to run a business remotely. Hatta belki işlerini bile sürdürebilirler uzaktan. And the options are limitless. And seçenekler limitsiz. Soru kökü, whose purpose of using the internet is not mentioned in the text above? And hangisinin amacı yukarıda belirtilmemiştir? A şıkkı, Mete diyor ki I usually manage my company via the internet. Evet, şirketimin işlerini idare ederim. To run the business, evet burada söyledi, eledik. B şıkkı, I bought a guitar from the internet 3 years ago. Bir gitar aldım. And I did not go to any courses, but I practiced watching videos from YouTube. And bir ders almadım ve YouTube'dan izledim. Now I play the guitar very well. Ve şimdi güzel çalıyorum. Burada vardı play instrument. Bunu da eledik. C şıkkı.
I talk with my Portuguese buddy Bruno on Facebook. Portekizli arkadaşım Bruno'yla Facebook'tan konuşabiliyoruz. Şurada get in touch kısmı, evet, bağlantıda kalmak, eledik. And yesterday I learned a new mushroom recipe from the internet. Evet, bir mantar tarifi, bir cooking recipe yukarıda bahsetmedi. Doğru cevabımız B şıkkı. Soru 6. France is a country filled with national and cultural history. Fransa, ulusal ve kültürel tarihle dolu bir ülkedir. The French people contributed history with lots of iconic moments and movements such as French Revolution and raised many great minds like Jean-Jacques Rousseau, who is known for his famous work, The Social Contract. And Fransız halkı, tarihe Fransız devrimi gibi birçok ikonik an ve hareketle katkıda bulundu ve ünlü eseri Sosyal Sözleşme ile tanınan Jean-Jacques Rousseau gibi büyük zihinlerle yükseldi. And France also has a lot of big cities like Paris and Bordeaux. And Fransa, Paris ve Bordeaux gibi büyük şehirlere de sahiptir. And historic places like Champs-Élysées and Eiffel Tower. Ve Champs-Élysées ve Eyfel Kulesi gibi tarihi yerlere de sahiptir. Soru kökü, according to the text above, yukarıdaki tekste göre, what can be counted as one of the reasons for France's cultural and historical importance? Fransa'nın kültürel ve tarihi önemiyle alakalı hangisi göz önünde alınır söylenebilir diyor. A şıkkı, French people fought in and won the World War I. Fransızlar Birinci Dünya Savaşı'nı kendilerinin kazandığını düşünüyor. Hiç parçada da geçmiyor. Zaten bunun kültürel ve tarihle de alakası yok. Eledik. B şıkkı, France has a warm and mild climate. Fransa ılık, sıcak ve ılıman bir iklime sahiptir. Alakası yok. C şıkkı, French people are really hostile and incompatible. And Fransız insanları çok düşmanca ve düzensiz, uyumsuzlardır diyor. Bunun da hiçbir alakası yok. Cultural and historical. D şıkkı, there are a lot of French philosophers and scientists who contributed a science and knowledge of humankind. Pek çok Fransız filozof ve bilim insanı vardır. Genel insan bilgisine ve bilime katkıda bulunan diyor. Evet, doğru cevabımız B şıkkı.
Soru 7. Robert is planning to take a vacation on this summer. Robert bu yaz bir tatil planı yapıyor. He wants to try out new and different activities. Yeni ve farklı aktiviteler denemek istiyor. And he's fond of indoor activities. Ve kapalı alan aktivitelerine düşkün. While he's browsing the internet for some options. Ve internette seçeneklerle alakalı araştırırken he ran across a tour brochure. Bir tur broşürüne rastlıyor, karşılaşıyor. And Action Vacation diyor. Bakıyoruz. Monday'de skydiving ve parachuting var. Gök dalış ve paraşüt diyelim. Tuesday'de badminton and swimming var. Badminton masa tenisi gibi bir oyun. Da masada oynanmıyor. Swimming, yüzme. And bowling, Wednesday'de bowling and canoeing var. Bowling ve kano. Çarşamba aktivitesi. And Thursday'de trekking, yürüyüş and scuba diving, tüplü dalış var. Soru kökü. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre, which day should Robert attend to? Hangi gün katılmalı? Şimdi şurada Robert'ın indoor aktivitelerine düşkün olduğundan bahsetti. And bakıyoruz, skydiving ve parachuting indoor'da yapılmaz. Badminton yapılabilir, evet. Swimming de pool'da yapılabilir, olur. Bowling, evet, kapalı indoor'da yapılır ama canoeing yapılamaz. Trekking ve scuba diving de açık alan outdoor aktiviteleri. And Tuesday doğru cevabımız B şıkkı. Soru 8. For instance kısmından alıyoruz. Çünkü sordukları yer burada. Örneğin, continue to pose a serious threat to even the most advanced urban designs diyor. Örneğin en gelişmiş kentsel tasarımlar için bile ciddi bir tehdit oluşturmaya devam ediyor. Bir olaydan bahsediyor, evet. Therefore, we must take precautions such as constructing our skyscrapers and residential buildings to withstand sudden shock waves and ground movements. Bu nedenle ani şok dalgalarına ve yer hareketlerine dayanacak şekilde gökdelenlerimizi ve konutlarımızı inşa etmek gibi önlemler almalıyız. Ani şok yer dalgaları, evet, neden bahsediyor? A şıkkı floods, sel demek, selden bahsetmiyor. B şıkkı droughts, çölleşme demek, hayır, bundan da bahsetmiyor. C şıkkı earthquake, evet, depremden bahsediyor. D şıkkı forest fires, orman yangınları, hayır. Doğru cevabımız earthquake Ceyhan, C şıkkı.
Soru 9. There are four members of Smith family. Smith ailesinde dört üye vardır. Mr. Smith is the father. Baba olan Bay Smith. Mrs. Smith is mother. Bayan Smith anne. And Jack is their son. Jack oğulları. And Alice is their daughter. Alice de kızları. They share the chores at their home. Ev işlerini paylaşırlar. The table below shows the Smith family and their duties. Aşağıda görevlerini anlatıyor. Monday'de grocery shopping var. Pazartesi. Wednesday, çarşamba günü dusting yani toz alma var. Friday, cuma günü feeding the cat, kediyi besleme var. And Saturday'de, cumartesi günü de watering the plants, çiçekleri, bitkileri sulama var. Soru kökü. According to the information above, who has duty on the weekend? Kimin weekend'de bir görevi var? Şimdi bakıyoruz. Weekend dediği Saturday, yani cumartesi günü bitkileri sulama. A şıkkı. Mr. Smith has to buy vegetables. Monday'de var bu. Eliyoruz. Mrs. Smith has to take care of pet. Friday'de var kediyi besleme. Eliyoruz. Jake has to clean the furniture. And dusting yani toz alma Wednesday'de var. Eliyoruz. And D şıkkı Alice has to take care of the flowers inside the house. Evin içindeki çiçeklerle ilgilenmeli kim? Alice. Doğru cevabımız A şıkkı. Soru 10. Bir tekstimiz var, okuyoruz. Dr. Canan Dağdeviren is a famous Turkish scientist who works in the field of medical technology. Doktor Canan Dağdeviren, tıbbi teknoloji alanında çalışan ünlü bir Türk bilim insanıdır. She designs special electronic devices that can be placed inside the body to help people stay healthy. İnsanların sağlıklı kalmasına yardımcı olmak için vücudun içine yerleştirebilecek özel elektronik cihazlar tasarlıyor. One of her most important inventions is a flexible heart patch that can monitor heartbeats. En önemli icatlarından biri kalp atışlarını izleyebilen esnek bir kalp yamasıdır. Dr. Dağdeviren studied physics in Turkey and later continued her education at Harvard University.
Doktor Dağdeviren Türkiye'de fizik okudu ve daha sonra Harvard Üniversitesi'nde eğitimine devam etti. Today she works in the United States and gives some speeches around the world, inspire young people, especially girls, to follow their dreams in science. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışıyor ve gençlere, özellikle de kızlara, kadınlara bilimdeki hayallerinin peşinden gitmeleri için ilham vermeye dünya çapında konuşmalar yapıyor. İlham vermek için konuşmalar yapıyor. Soru kökü. What question does not have an answer in the text? Hangi sorunun cevabı tekste yoktur? A şıkkı. Which field does Canan Deviren works in? Hangi alanda çalıştığı? Burada görüyoruz, scientist who works in field of medical technology. Medikal teknoloji alanında çalışıyormuş. Bunun cevabı var, eledik. B şıkkı. Which country does Canan Dağdeviren work in currently? Son zamanlarda hangi ülkede çalıştığı? And today she works in the United States. Bunun da cevabı var. Eledik. C şıkkı. Which year was Canan Dağdeviren born? Hangi yılda doğdu? Tekstin herhangi hiçbir yerinde Doktor Dağdeviren'in ne zaman doğduğuna yer verilmedi. And D şıkkı. What are some of the most important inventions of Canan Dağdeviren? En önemli icatlarından burada bahsetmişti. Can be placed inside the body to help people stay healthier. Şurada bir electronic device. Neydi? Invention is flexible heart patch. Şurada bir kalp yamasından bahsetmişti. Bunun da cevabı var. Doğru cevabımız C şıkkı.